Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Canva'nın kullanımını, nasıl kullanılır, hangi alanlarda kullanılır, Canva bize ne gibi avantajlar sağlar ve Canva'yı en aktif nasıl kullanırız bunları konuşacağım. Kısaca programın işleyişini anlatmaya çalışacağım size. Biliyorsunuz ki artık iş hayatımızda da, e, gerekse eğitim hayatımızda da sunumlara çok fazla yer veriyoruz. Çünkü anlatımın en akıcı şekli bu şekilde sağlanır ve toplu anlatımlarda bu görseller bize akıcılık sağlar, akılda kalıcılık da sağlar aynı zamanda. Gerek lisede, gerek lisans döneminde, özellikle yüksek lisans eğitiminiz varsa sunumlar sizin için çok önemli bir, birer nitelik taşıyor. O yüzden görsel akılda kalıcılık olarak ben Canva'yı kullanıyorum birkaç senedir. Canva'yı kullanmamın sebebi de çok fazla standartları kendi çerçeveniz içerisinde geliştirebiliyorsunuz. Kendi hayal gücünüze dayalı birçok şeyi ekleyebiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Çok görsel bir e, hafızada kalıcı anlatımı olmuş oluyor sunumlarınızda. O yüzden eğlenceli, birazcık da farklı kullanmak istiyorsanız sunumlarınızı Canva'yı öneririm. Şimdi burada Canva'yı kullanmaya başlayalım. Ee, Canva'da hem sunum yapabilirsiniz, hem şablon hazırlayabilirsiniz, resimlerinizi düzenleyebilirsiniz. Görsel anlamda ne taşımak istiyorsanız sosyal medyaya veya okulunuza aynı şekilde size yardımcı olabilecek bir platform. Şimdi geçelim. Buraya başta bir e, arama kutucuğumuz var. Oraya sunum yazıyoruz. Ve burada karşınıza birçok sunum çıkacak. E, konunuza ilişkin ya da hayal gücünüze ilişkin burada birçok sunumu inceleyebilirsiniz. E, tabii konunuzla e, arkadaki görsel planın bağlantılı olması sizin için çok daha iyi olacaktır. Anlatımı kuvvetlendirir. E, anlatacağınız insanlara da dikkat sağlar, yani anlatacağınız insanların da sunuma dikkat vermesini sağlar bunlar. Buradan inceleyebiliriz. Burada bir art museum var. Ona bir açıyoruz. Diyelim ki bu bana uygun mu, değil mi? Buradan bakabiliyorum içeriklerine. Sayfa sayısına bakabiliyorum. Ee, bir de anlatımın akışı da çok önemli burada. Çok fazla görsel kullanacaksınız. Görsel nitelikleri olan bir sunum tercih edebilirsiniz. Bunu beğenmedim diyelim. Buna göre altta buna benzer birçok sunum veriyor bana. Şu şekilde bir sunum dağarcığı oluşuyor aşağıda. Daha sonra burada bir on sayfalık sunum görüyorum ben. Bunu diyelim kullanmak istiyorum. Hoşuma gitti. Bu şablonu kullan diyorum.
Fakat bana bu sefer böyle bir ekran gösteriyor. Çünkü bazı uygulamalar bazı uygulamaların şablonlarında özel premium üyelik istiyor. Fakat ücretsiz olarak kullanabileceğimiz şeyleri de göstereceğim ben sizlere. Burada eğer baş, başında Pro yazıyorsa bunlar ücretli aktif üyelik gerektiren sunumları kapsar. Bunları kullanamayız. Fakat yanlarında yoksa bu sunumları kullanabiliriz. Bunda mesela yok ve ben bunu özelleştirmek istiyorum ve diyorum ki bu şablonu özelleştir seçeneğine tıklıyorum. Karşıma ekranı yükledi. Sunumun tamamını bana attı. Yani on sayfanın on sayfasına da erişimim şu an var. Fakat diyelim ki benim sunumum on beş sayfa bulacak. Burada bir artı var. Sayfa ekle yazıyor üzerine geldiğimizde. Sayfa ekle dediğimizde alt taban rengini verir. Fakat ben bunu özelleştirmek istiyorum dediğimizde de tasarım. Tasarım en baştadır ve ilk baştaki tasarım size ait kullandığınız tasarımı gösterir. Ve buradan gireriz. Yani diyelim ki ben maddesel bir şey kullanacaksam, yani diyelim ki birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem, dördüncü dönem olarak bir şeyi sınırlandıracaksam bu sayfa uygun diye buna bakıyorum. Veyahut da başka sayfaya geçebilirim. Görsel ekleyebileceğim bir sayfa ise bunu kullanabilirim. Çünkü burada bana hazır bir şablon veriyor. Fakat biz diyorsak ki ben şablonumda bu sayfa istiyorum fakat resim istemiyorum. O zaman üzerine tıklıyoruz ve delete ediyoruz. Ya da e, yanlışlıkla sildik. Burada geri alıyor veyahut da C, e, klavyeden C T R L Z'yi de kullanabileceğinizin talimatını veriyor. Fakat buraya bastığınızda aynı şekilde resmi geri alabiliyorsunuz. Diyelim ki bu resmi, bu resim yerine başka bir şey yüklemek istiyorsunuz. Bu sizin sunumunuz için önemli değil. E, burada yüklemeler kısmı var. Yüklemeler kısmında dosya ekleye girdiğinizde sizin bilgisayarınızın size erişimini açabildiği görselleri kullanabiliyorsunuz. Mesela ben daha önce kullandığım, bana daha önce kullandığım sunumları veriyor bu aşağıda resimleri. Onları kullanabilirim. Diyelim ki bunu kullanmak istiyorum. Hemen atar ve bunu buraya yerleştirebilirim bir şekilde. Veyahut da bileşenlere giriyoruz. Aynı şekilde. Burada şekiller, görseller, çerçeveler, anketler, testler, bu gibi birçok şeyi bu gibi birçok şeye ulaşabilirsiniz. Mesela son kullanılanlarda daha önce içinde kullandığınız sunumları göreceğiniz şekilde, ulaşabileceğiniz şekilde kullandığınız şeyler gözükür. Buraya diyelim ki istihdam Tam yazıyorsunuz. Karşınıza görseller çıkıyor. Fotoğraflar dediğinizde istihdam içerisinde sizin kullanabileceğiniz fotoğrafları veriyor. Bunları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Diyelim ki mesela istihdamda bu, bunu kullanmak istiyorsanız bunu hemen burada yer verebilirsiniz. Size zaman ka- kazandırır. Aynı şekilde görsellere girdiğinizde de burada çok güzel bazı içerikler var. Bunlardan diyelim ki bunu kullanmak istiyorum. Üzerine tıkladığımda sayfama geliyor. Bu şekilde bunları buradan yok edebilirsiniz. Bunu buraya ekleyebilirsiniz. Altına buradan direkt metine girdiğinizde metin kutusu ekle diyerek size paragrafınızı girebileceğiniz bir alan tanır. Sıfırdan diyelim ki yaz-, yazarsınız, yazarsınız, yazarsınız ve büyür. Genişletmek istediğinizde sadece ayraçları çekmeniz yeterli olabilir. Veyahut da üzerine tıklayıp burada yukarıda verilen sayıların artı veya eksisine bastığınızda biçimsel olarak büyürler. Yazı tipleri, kombinasyonları, boyları veriyor aynı şekilde. Mesela bu yazı tipine ulaşabilirim. Cheese yazıyor. Bunu silip de yerine istihdam yazdığımda aynı formatta, bu çok fazla büyük oldu, aşağıya taşıdı. Bana yazının stilini verir. Benim çok sevdiğim bir özelliği var aynı zamanda Canva'nın. Diyelim ki e, metinlerinizi yazdınız fakat metinleriniz çok fazla e, içerik veriyor. Yani çok fazla alıntı duruyor ve bunu değiştirmek istiyorsunuz. E, Canva'nın size verdiği bir yapay zekası var. Aslında tam gelişimi, gelişimini sağlayamadıkları, tam daha hala gelişim halinde olduğu bir uygulama var. Buraya tıkladığınızda burada bir sihirli kalem çıkıyor. Yani e, maviye aldığınız her yerde bir sihirli kalem çıkıyor. Bunun üzerine tıkladığınızda size yazmaya devam et, kısalt, yeniden yaz, daha eğlenceli yaz, daha resmi yaz. Bu gibi özel komutlar veriyor. Bunları kullanabilirsiniz. Diyelim ki yazmaya devam et dediğinizde yapay zekasını kullanarak başında içeriğini elde ettiğiniz yazının devamını getirebilir veya onu bir özet haline getirebilir veya onun özetini alıp en baştan yazmaya çalışır. Daha eğlenceli, daha resmi. Yani burada sizin verece-, vereceğiniz konumlarla birlikte yazınızı size göre özelleştirebilir. Yeniden yaz dediğinizde Burada oluşturmaya başlar. Türkçe veya İngilizce olsun. Bu şekilde devam eder. Mesela diyorum burada. Kısalt diyorum. Hemen alta bir ekran çıkıyor. Siz bunu okuyorsunuz. Tabi burada İngilizce, sunumun, sunumun içeriği olarak İngilizce bir şekilde veriyor. Altında da bir uyarı veriyor size. Uygun olup olmadığını düşündüğünüz içerikleri lütfen bize bildirin diye. Ee, bunu, bunun gibi, buna benzer daha fazla ya da bunu gibi biraz daha az olarak yine talimat verdiğiniz ölçütlerde size yazıyı veriyor. Değiştir diyebiliyoruz. Değiştir dediğimizde buradaki yazı kendi yazdığı yazıya çevriliyor. Bu şekilde sunumlarınızı hazırlayabiliyorsunuz. Şu an aklıma gelen önemli boyutları bunlardı. Fakat sizin de sormak istediğiniz sorular olursa veya eklemek istediğiniz şeyler olursa yorumlarınıza bakıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir gün işinize yarar. Ee, çok uzun bir program olduğu için, çok içerik, içeriğe dayalı bir program olduğu için daha sonra bir sunum hazırlayarak size bir video daha eklemeyi düşünüyorum. O zamana kadar umarım işinize yarayacak bir sunum olur. Teşekkür ederim.